Doğu Türkistan'daki ırk ayrımcılığı ve hükümet destekli baskıları açıkça eleştiren Uygur aktivist Profesör Doktor İlham Tohti'nin kızı Cevher İlham, Uluslararası Af Örgütü ile birlikte babasının serbest bırakılması için acil çağrı yaptı. Çin'in başkenti Pekin'deki en önemli üniversitelerden olan Minzu Üniversitesi İktisat Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor İlham Tohti, Doğu Türkistan'daki ırk ayrımcılığı ve hükümet destekli baskıları açıkça eleştirdiği için Ocak 2014'te önce ortadan kaybolmuş, 23 Eylül 2014 tarihinde göstermelik bir duruşmada sözde bölücülükle suçlanmış ve müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Tohti'nin kızı Cevher Tohti, Uluslararası Af Örgütü ile birlikte 23 Temmuz 2024 tarihinde babasının serbest bırakılması için uluslararası topluma acil çağrı yaptı. Doğu Türkistan'daki dini baskı, Çin'in İslam düşmanlığı ile ilgili Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği'nin hazırladığı Doğu Türkistan'da Dini Baskı, İslamofobi ve İslam'ın Çinlileştirilmesi konulu yeni bir rapor yayımlandı. Türkiye Gençlik Vakfı Genel Merkezi'nde gerçekleşen lansmanda konuşan akademisyenler, Doğu Türkistan'da işgalci Çin'in yıllardır sürdürdüğü sistematik soykırım politikası, dini baskı ve İslam düşmanlığının tescillenmesi açısından söz konusu raporun çok kıymetli olduğunu dile getirdi. Mısır Arap Cumhuriyeti, Çin Halk Cumhuriyeti ile gerçekleştirdiği görüşmeler doğrultusunda hava kuvvetlerini modernize etmek istiyor. Mısır Hava Kuvvetleri'nin J-10C ve J-31 savaş uçakları için görüşmeler gerçekleştirdiği resmi kaynaklarca açıklandı. Uygun maliyetiyle öne çıkan J-10C'nin yanı sıra Mısır, bölgede İsrail'in aktif olarak kullandığı F-35'lere karşı J-31 savaş uçaklarıyla da yakından ilgileniyor. Mısır ordusu, İsrail ve ABD'nin yakın askeri ilişkilerine karşılık olarak son yıllarda Çin'le askeri yatırımlarını arttırdı. Japonya, Toyota Motor gibi ülkenin önde gelen 13 şirketinin başkanlarına Rusya'ya kalıcı giriş yasağı getiren Moskova hükümetini protesto etti. Rusya Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Japonya'nın Ukrayna'daki özel askeri operasyon kapsamında Rusya'ya yönelik yaptırımlara devam ettiği hatırlatıldı. Bu yaptırımlara cevap olarak aralarında Toyota Motor Yönetim Kurulu Başkanı, Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı Başkanı ve Rakuten şirketinin kurucusunun da bulunduğu 13 Japon vatandaşına Rusya'ya süresiz olarak giriş yasağı konulduğu ifade edildi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Washington'da ABD Kongresi'ne yaptığı konuşma öncesinde Kongre binasında oturma eylemi de dahil olmak üzere çok sayıda gözaltıyla sonuçlanan bir dizi protesto gösterileri meydana geldi. Kongre binasında Kanon ofisi içinde bir araya gelen Filistin yanlısı protestocular İsrail Başbakanı Netanyahu'yu ve İsrail yönetiminin Gazze'deki saldırılarını protesto etti.
Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Ukraynalı mevkidaşı Dimitri Kuleba ile Guangzhou'da bir araya geldi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mao Ning, barış görüşmelerinin yeniden başlaması için yapıcı bir rol oynamaya devam etmeye hazır olduklarını söyledi. Kuleba ise Moskova iyi niyetle müzakere etmeye hazırsa Kiev belli bir aşamada Rusya ile görüşmeye hazır dedi. Tayvan'da karaya çıkması beklenen Gaemi Tayfunu nedeniyle yüzlerce uçuş iptal edildi. Olumsuz hava koşullarının hakim olduğu Filipinlerin çeşitli bölgelerindeki sel ve toprak kaymalarında 12 kişi hayatını kaybetti. 24 Temmuz'u fırtına günü ilan eden yönetim, Tayvan'ın büyük bir kısmında iş yerleri ve okulların kapalı olacağını bildirdi. Öte yandan Tayvan'da afet yardım çalışmaları için 29 bin askerin hazır bekletildiği açıklandı. Gaemi Tayfunu'nun rüzgar gücünün saatte 240 kilometreye kadar çıkabileceği öngörülüyor.